Arkadaşlar selamünaleyküm. Kuşlar beni arkadaşlar ne kadar çok seviyor. Bir görün istedim. Bakın şimdi. Gel. Arkadaşlar önce bir kahvaltı edeceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bak bana poğaça yedirmiyorlar ya. Şuraya bakın. Şu hale bakın ya. Dur ben ne yiyeceğim? Ben ne yiyeceğim? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir poğaça yedirmiyor bunlar bana. Al yiyin, al yiyin. Aç kalayım ben. Aç kalayım ben, aç. Gel. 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 Gelin bakayım, gel. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunlarla ben ne yapacağım ben de bilmiyorum. Kıyamıyorum da. Dur ben ne yiyeceğim? Şuraya bakın şuraya. Birbirini yiyecekler neredeyse. Bir poğaça yedirmediniz ya. Hadi yiyin bakın bak. Arkadaşlar her sabah böyle. Ben bunlar yüzünden poğaça yiyemiyorum. Yani ben ne yiyorsam illa onu da yiyecekler. Gel kızım. Gel bebeğim. Gel sen de gel. Heh. Sen eksiksin. Gel. Şuraya bak. Dur ben de yiyeyim. Bir poğaça yedirmiyorlar. Ya bu kuş olur. Bana bırakın. Arkadaşlar işte günümüz böyle. Bu bebeklerimle geçiyor. Ne yapayım? Seviyorum hepsini. Bir şey yapamıyorum.
Dur. Ha. Bitti. Bitti ya kızlar. Kızlar bitti ya bunlar kızlar. Arkadaşlar hepsi de kız. Kavga yok hadi. Gidin bakayım. Hadi. Al. Gördünüz değil mi arkadaşlar? E onlar da bir can. Hayır diyemiyorum. Hiç de kötü davranmam kuşlara asla. Onlar da beni seviyorlar. Onları çok seviyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.